Şimdi yavaş yavaş giriyorum final serisine ve size sorarak başlıyorum. Kim kazanır? Ben bu kısmı sonrasında şeye de atacağım. Ayrı YouTube'a da atacağım. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes final serisini kim kazanır? Ender Çiçek'in yorumu da burada dursun. Şimdi onu bir görmek lazım. Sormuşsunuz Micic durumu ne olur ne olmaz. Hani onu anlayamayız. Orada bir MR sonuçlarının açıklanması lazım. Oynar oynamaz öyle de değerlendirebilirsiniz. Çünkü bence çok fark olacak arada. Micic'in oynaması ve Micic'in oynamaması. Bayağı bir fark olacak. Okanay, Efes net. Selam Açıkbaş, ev sahibi avantajıyla Fenerbahçe Beko. Ahmet Mehmet Ali, Efes. Meryem Yıldıran, Efes. Mustafa Yeşil, son maça gider Efes alır. Mustafa Avcı, bir Micic'in olmadığı bir finalde Larkin'in potansiyeli daha da ortaya çıkacaktır. Siz ne dersiniz? Oktay Yılmaz, tabii ki Efes. Sineklerin tanrısı. Efes kazanır. Seni şu sineklere söyle de gelip sokmasın beni. Yine başladı sivrisinekler. Tarık Kıyıkçı, Efes. Eren Özkenar, Efes. Ağırlıklı Efes geliyor. Efes alır, Efes alır. Can Sungur, Fenerli olarak Galatasaray tebrikler. Finali Efes 4-2 alır. Şu an muhtemelen Efes Galatasaray maç sonu yayından çıktığımız için, hani başlık maçlık hep oraya yönelik olduğu için Fenerbahçe taraftarları ağzından dolayı hep ağırlıklı Fenerbahçe Efes gelir diye düşünüyorum. Çünkü şeyi de merak ediyorum. Yayını normal YouTube attan sonra izleyiciler, Fenerbahçeli izleyiciler yazdığını düşünüyorlar. Ben kendi görüşümü aktarmaya geleyim yavaş yavaş. Önce sezonun ilk finalistinden başlayayım değerlendirmeye. Fenerbahçe bu seriyi kaybetse dahi eğer bu seriyi kazanmak istiyorsa seriyi olabildiğince uzatması lazım. Ve bunun yolu da ev sahibi avantajını kaybetmemekten geçiyor. Yani ilk maç vurması lazım. Galatasaray'ın en büyük avantajı Anadolu Efes'i ilk maçtan vurmasıydı. İlk maçı Efes kazansaydı kırılabilirdi. Şimdi taraftarlara da bu sezon 5 maça çıktı Efes'le Fenerbahçe. Bunların bir tanesini kazanabildi Fenerbahçe Beko. Onu unutmamak lazım. Taraftarlar üzerinde de muhtemelen bir psikolojik baskı vardır. Yenemiyoruz abi, bu oyun tutmuyor bizim diyorlardır. Bu oyuna karşı bir cevap veremiyoruz. Yani onların antitezi biz değiliz diyebilirler. Ama ilk maç Micic'in olmayacağı bir senaryoda da şunu net gördük ki daralan rotasyonda oynuyor Ergin Hoca. 7 oyuncuya kadar iniyor. Bu 7 oyunculuk durum çok fazla bu yorgunluğun üzerine kaldıramayabilir. Bir yerde alarm verecektir Efes. O yüzden seriyi uzatması lazım. 2-0 olabilir. Belki Efes direkt sallıyorum. Olur ya. Ülker Arena'da 2-0 da yapabilir seriyi. Hiç kopmamak gerekiyor Fenerbahçe adına. Çünkü fiziksel düşüş yaşanacaktır illaki. Maç içi mental düşüş yaşanacaktır. Fenerbahçe'nin avantajlı olduğu yerler var. Eksilerinin olduğu yerler var. Bir kere oyun sistemi olarak bir puzzle gibi düşünürsek Fenerbahçe antitezi falan değil Anadolu Efes'in. Anadolu Efes'in oyununa bir kere karşılık verebildi. Bu sezon başında onda da tamamen Kokoşkov'un sezon başında kurduğu oyunla karşılık verebildi. Djordjevic o maçta bıraktı. Farklı bir galibiyet geldi. Djordjevic burada ne tercih edecek? Kokoşkov vari oyunla mı devam edecek? Yoksa kendi dengeli, maçın sonunu bekleyen, maçın sonuna diri kalmak isteyen, fazla rotasyonlu, kimine göre sirkülasyonlu bir oyun mu? Bugün, daha doğrusu bu seride şunu gördük ki Efes bazı yerlerde maçı kırma hamleleri yapıyor. Galatasaray orada ya D-Bost'ta tutundu. D-Bost'un işte 3. çeyrek mesela. 2. çeyrek mesela geçen maç. Dünkü iki gün önceki maç. Bugün Sadık'la tutunmaya çalıştı. Dış şutu bulması lazım Fenerbahçe. Melih Mahmutoğlu önemli burada. Pierre Henry savunma katkısı verebilecektir ama 28-29 dakika ortalamayla oynuyor. 28-29 dakikalık ortalamalı bir Pierre Henry orada ne kadar sonuç verebilir çok emin değilim. Orada İsmet'in bence rolü önemli. Ve Fenerbahçe'nin şöyle bir sıkıntısı var. 10 oyunculu rotasyonla oynuyor. 10. Yani ilk yarı bittiğinde Fenerbahçe 11 oyuncuyu bulduğu oluyor. Bir oyuncuyu her zaman kenarda bırakıyor. Ligde Tarık'ın da oynadığını düşünürsek. Finale giden yolda geniş rotasyon iyidir. Ama finalde geniş rotasyon çok iyi midir? Bunu ilk maç Galatasaray ve Efes'in koçları birebir yaşadılar. Ben Şeyhmuz var Henry'yi dinlendirir. Sakatlık durumunu bilmiyorum açıkçası. Hani varsa diye konuşuyorum. Pierre Henry'nin olmadığı yerde de ben Pierre Henry'yi beğenenlerdenim. Koçun kullanamadığını, yanlış kullandığını düşünenlerdenim Pierre Henry'yi. Yani bir Kokoşkov'la seyretmek çok isterdim Pierre Henry'i. Ama Pierre Henry'nin olmaması belki ilk maç özelinde avantaj olabilir Fenerbahçe Beko için. Merve Özdemir abi dış deyince Fenerbahçe Beko kepenk kapatıyor. Evet. Burada Melih Mahmutoğlu'na çok fazla rol düşüyor. İsmet'e çok fazla rol düşüyor. Sadece şut değil. Şutun gelmesi oyuncuların tabii şut mekaniği, şut yeteneği vesaire pek çok şeyle antrenman vesaire açıklanır. Ama Henry, De Colo, Dechampierre. Pierre sakatlanmadan önce Daçka serisinde. Dechampierre tamamlayıcı, De Colo topa yön verir. Henry organizatör. Henry kariyerinin hangi bölümünde çok organizatör, belki Tofaş'ta oynamıştır ama Baskonya'da organizatör rolünde değildi. Vildoza'nın yardımcısıydı. Dragic'le birlikte oynadığında da uzunları kullanan delici bir oyuncuydu. Ben analiz videosunda söylemiştim. Dragic'i Guduric gibi kullanırsa Henry'nin verimi artar. O zaman Kokoşkov vardı takım başında. Yani De Colo, Vildoza olur ama 3 numarada orada kim oynuyordu ona bakmak lazım. Giedraitis. Topa yön verir Giedraitis. Dechampierre tamamlayıcı oyuncudur. Topa yön vermez. Oyun kurarsın üzerinden ama alçak posta. Tamamlayıcı oyuncudur. O yüzden Henry, De Colo, Melih oynadığında Fenerbahçe verim alabiliyor. Fenerbahçe verim alabiliyor. Ya ekstra bir şutör katmış oluyorsun ya da Tarık'ı koyduğunda Fenerbahçe'nin possession sayıları artabiliyor. Çünkü Tarık seviyesi tartışılır ama topa yön verebilen bir oyuncu. Daha farklı tipte. Parçaları yanlış koyuyor. Yani kafasında bütün sezon boyunca organizatör, yaratıcı, tamamlayıcı, spacing yapabilen ama pas kanallarının merkezinde olan bir 4 numara ve çember altı bitirici 5. Sekmedi. 65 maça çıktı Fenerbahçe. 65 maçın 5 kurgusu da bu olursa işte 2000'lerin başındaki basketbol oynamaya çalışırsın. O da seni nereye kadar başarıya taşır çok bilmiyorum. Djordjevic kendi düzeneyle oynarsa bu seri Anadolu Efes'in. Kısaların etkin olduğu bir oyun lazım burada. Ve kısalar atıcı olmak zorunda. Galatasaray serisinden en önemli çıkan ders bu. Ben İsmet'e bu seride 10-15 dakikadan aşağı vermem. Ha, tartışırsın seviyesini. İsmet bu seviyenin oyuncusu mudur değil midir? Herkesin fikrine saygım var ama elindeki tip buysa, oyuncu tipi, Kullanacaksın. O sezon başındaki planlamana gider. Guduric'i, De Colo'yu, yeri gelecek Dechampierre'in olmadığı senaryoyu söylüyorum. De Colo, Melih Mahmutoğlu, Guduric. Bu üçlüyle kalmak zorundasın. Yeri gelecek belki. Bu beşi kullanmak zorundasın. Polonara'yı muhakkak kullanmak zorundasın. Yani Fenerbahçe'de bilinmezlik çok. Yani şu an Ven'i görüyorum Fenerbahçeli izleyicim. Sanırım Prince of Persia'da yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçeli izleyicimde. Yanlış da olabilir, bilmiyorum. Dediğimi anlayacaklardır. Djordjevic, bir algıyı yine düzelteyim. Takıma geç katılmadı. Transferleri kendisi yapmadı. Bu algı çok önemli. Sezonun ilk antrenmanından önce geldi Djordjevic. Yani sezonun ilk antrenmanı çıktığında elindeki malzemeyi biliyordu. Geldiği gün de biliyordu. Ağustos'ta top başı. Neredeyse 10 ay olmuş. Ben hala bunu geçen yayında da konuştuk Fenerbahçe'nin. Ben Fenerbahçe'nin oyununu bilmiyorum. En iyi beşini bilmiyorum. İlk beşini tahmin edebiliyorum. Çünkü ilk 5 oyuncu profil tiplemesini bildiğim için. Euroleague maçı önünde söyledim. Fenerbahçe bu ilk 5'te çıkar diyordum. Çıkıyordu. Çünkü o tiplemeden dolayı. Ama en iyi beşini geçen yayın söyledim. Artı eksi verimliliğinde. Ama Efes'in biliyorum. Efes'in sezon içerisinde değişen en iyi beşini de biliyorum ben. Sezonu bitiren 5. Micic, Larkin, Bryant, Singleton, Pleiss. Hemen altta da Pleiss çıkıyor, Dunston giriyor. Onun bir altında Moerman, Pleiss var. Bunu biliyorum. Fenerbahçe'de hala bir şeyi tarif edemiyor olmak bu büyük dezavantajdır. Çok bilinmezlikle geliyor. Dinlendi. Artılarına geçeyim. Dinlendi. Sakatlıklar varsa tedavi süreçleri başladı. Rakip analizi yapıldı. Maçları seyredildi. Rakibi yıprandı vesaire vesaire. Fenerbahçe'nin avantajı. İlk iki maç saha avantajı. Ben adım kadar eminim o tribünler dolar. Çünkü bu son yarı final serisinden sonra Fenerbahçe taraftarı da şehvetlenmiştir böyle Galatasaray tribünleri falan görünce dolar. Hiç sıkıntı olmaz oralar. Bunlar hep artılar. Ama işin saha içi boyutuna geldiğimizde koç tarafında çok ağır Ergin Ataman tarafı basıyor. Yani çok ağır basıyor. Oyuncu özelinde Micic yoksa Larkin'e yapılacak bir yıpratma işe yarayabilir. Micic varsa oyuncu tarafı zaten direkt ağır basmaya başlıyor. Ben Fenerbahçe'nin ilk maçını bekliyorum. Daha net yorumlar yapabilmek için. Ben şu an eldeki birikimleri sizlere aktarmaya çalıştım kısaca. İlk maçı hep beraber bir görmemiz lazım. Yani Djordjevic ne tercih edecek? Hangi oyuncular girecek kadroya? Nasıl bir oyun var? Bunu ilk hepimizin bir ilk maçı görmesi lazım. Fenerbahçe tarafını yorumlarken. Anadolu Efes'te biz zaten biliyoruz. Yani Anadolu Efes aslında en rahat kısım Anadolu Efes. Ne oynayacağını da biliyor, ne yapacağını da biliyor. Şu soruyu hepimiz soruyoruz. <laughs> Yani bu soruyu inanın yani Milano taraftarları bile soruyor, biliyor musunuz? Fikret Orman paralar nerede gibi bir şey oldu orada. Djordjevic Polonara nerede? Merve Mat koç takıntılı ya, işimiz zor. Şimdi burada da koçu da doğru tanımak lazım. Yani bunu da söylemekten dilimde tüy bitti ama Merve Mat için söylemiyorum. Ama koçu tanımak lazım. Koç şu değil. Maç içi kırılma yaşandığında veya maç bir şey olduğunda maçı oyunu hızlı okuyup buna hızlı refleks A planından hemen B planına geçen bir koç değil. Veya rotasyonu dara indirip eli mecbur kalmadıysa dara indirip onunla maç bitiren bir koç değil. Tercihi ne? Tercihi kafasında bir 5 var. Maçı bitirecek performanstan bağımsız. O 5 maçın sonuna diri gitmesi lazım. O yüzden o 5 ilk yarılarda en fazla bir oyuncu 12-13 dakika oynayabilir. Gerisi hep değişir.
İlk çeyreğin sonundaki 5 ikinci çeyreğe başlar ve 3-4 dakika gider. Fenerbahçe de ilk çeyreğin sonunda düşüşe başlar. Çok tempolu girdiyse düşüş başlar. 5 devam ettiği için o anlamsız rotasyon ikinci çeyrek başında ya skor olarak yakalanır ya geçilir ama geçilmese bile oyun kontrolünü rakibe verir. Fenerbahçe'nin kaybettiği bütün maçların ana noktası ikinci çeyreklerdir. Ne zaman ikinci çeyreği iyi oynar, Fenerbahçe maçı kazanır. Bu genel olarak gördüğümüz biz tabloydu. Bu koçun tarzından dolayı. Maçı orada kırmak istemiyor. Fırsat geldiğinde maçı 15 sayı bandına oturtayım, maç orada gitsin demiyor. Daçka serisi de bunu çok gördük. 12 sayı fark, hop bir bakıyoruz 2 dakika tuvalete gittin geldin, Darüşşafaka kafa kafaya. Skor anlamında bu kadar kısır, hücum konusunda üretme anlamında sıkıntılar yaşayan Darüşşafaka'ya karşı bu kadar sıkıntılar yaşayan Fenerbahçe fark açıldığında Efes daha sert cezalandırır. Koçu doğru tanımak lazım. Koç maç sonlarını oynamak istiyor. Efes serisi maç sonlarını oynadığında sana ne kadar katkı verir? Ne kadar katkı alabilirsin? Onu da herkese bırakayım. Soru gibi de bırakayım size. Siz ne düşünüyorsunuz ya? Biz bunu sanki bir Euroleague maçında gördük diye hatırlıyorum maç sonunu. Volkan Atar, like sayısı niye bu kadar düşük? Hatırlatalım, bazen unutuyor izleyicilerimiz. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Caner Serbest, Anadolu Efes rahat alır. Ya onu söyleyemiyorum Caner Bey ya. Açıkçası dürüst olayım. Çünkü yıpranıp geldi. Yani bu bir tek maç olsa belki yorumunuza katılabilirim ama yıpranıp geldi ve neredeyse 2 günde bir maç oynayacaklar. O kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Ve Fenerbahçe'nin ben dayak yediği kadar kötü bir kadroya sahip olduğunu hiç düşünmüyorum. Aksine çok daha fazlasını düşünüyorum. Benim sezon başı şampiyonluk adayım Türkiye Ligi için Fenerbahçe Beko'ydu. Yerli oyuncuların isimleri yani kağıt üstüne baktığımızda, ama bu iş kağıt üstünde gitmiyor tabii. Form durumuyla gidiyor. Fenerbahçe'de çok basit bir iş yapılacak. Yani Djordjevic sadece orayı yönetecek. Sırbistan'da yaptığı gibi. Bu kadro kafa kafaya oynar. Oynadı. Anadolu Efes'i yendi bu kadro. Rahat bıraktı, özgür bıraktı. Kendi taktik disiplinini işletmedi. 30 sayı fark attı. Ve Henry de o gün çok iyi oynamıştı. Topa yaptığı baskılarla. Herkesin verimi artıyor. Ama kemeri sık, kemeri sık böyle bir takım değil. Onun üzerinde kurulmuş bir takım değil. Yani kadronun berbat olduğunu düşünmüyorum. Kadro kimyasında hata olduğunu düşünüyorum. Eksik tarafı var. Ama ne Polonara ne Henry kötü oyuncular değil. Bunlar baya baya iyi oyuncular. Sadece nasıl kullanacaksın? Kullanış hatanda sıkıntı var. Larkin'e yapılacak ağır markaja karşı Ergin Ataman Buğrahan'a sorumluluk verebilir mi? Yoksa Milano serisi gibi Pleiss mi ortaya çıkar? Şimdi Micic sakatsa Beaubois girer oraya. Yani yabancılar Beaubois, Dunston ve Elijah Bryant, bu üçü kesin olur. Diğer ikisi Pleiss, Singleton ve Dunston, Singleton ve Moerman arasında değişir. Anderson'ın çok kullanılacağını düşünmüyorum. Belki Elijah Bryant'ın dinlendirilmesi gerektiği yerde belki devreye girebilir. Yani biz şunu görürüz. Maçın en önemli kısımlarından Anadolu Efes'te Larkin, Rodrigue Beaubois ve Elijah Bryant geçer. Micic sakatsa. Micic sakat değilse zaten Micic, Elijah Bryant gelir oraya. Bunu görürüz. 4-5 tercihinde Dunston kesin olur ama Pleiss o üçlüyü bilmiyorum. Yani o staff'ın kararı, onu bilemem. Ama Fenerbahçe'de rebound kovalar. Reboundlara etkili olan uzunlarla oynaması lazım Efes'in, onu söyleyebilirim. Ben Moerman'dan vazgeçmem. Şunu da net gördük. Singleton tek ana oyuncu olduğunda, sorumluluk tek ana oyuncu Singleton olduğunda Singleton çuvallıyor.
Yanında kendi seviyesine yakın rolleri birlikte paylaştığı bir rotasyonu olduğunda Moerman, Singleton'ın veriminin arttığını görüyoruz. Yani Moerman, Singleton, Dunston birlikte de olabilir. Veya Pleiss artık bilmiyorum, o yorgunluk, fizik kondisyon ekibi, sakatlık, hasar kaydına bakarlar. Ama Singleton tek başına olduğunda onu kaldıramıyor. O tek başına gidemiyor orayı. Ve yani Booker üzerinde çok avantaj sağlarlar. Yani Booker'la oynayacağını düşünüyorum ben yine. Polonara'yı falan tercih edeceğini düşünmüyorum. Ancak seride Anadolu Efes böyle farkı açıp gittiyse hadi bir de Polonara diye atacağını düşünüyorum Djordjevic'in. Gerçekten ön yargılı olduğunu düşünüyorum Djordjevic'in Polonara'ya karşı fazlasıyla. Booker'ın savunmasına karşı Moerman ve Singleton çok fazla dış şut bulacaktır. Onlardan maçın başında iki tane şut, 4 numara üzerine hazırlanan iki şuttan bir tanesi girsin. Fenerbahçe'nin kapanan savunması açılmaya başlar. Savunma açıldıkça maç savunma oyunundan hücum oyununa döner. Djordjevic orada kendi istediğini yaptırmaya çalışırsa maç Efes'e kayar. Djordjevic kısalara tamamen özgürlüğü bırakıp transition geçiş oyunları ve set temposunu yüksek bırakırsa da Fenerbahçe maçın içinde kalır. Kaldı çünkü. Kaybetti Euroleague'de ama kaldı. Tempo yükseldiğinde. Ben bu serinin zevkli olacağını düşünüyorum ve koçların belirleyeceğini düşünüyorum Fenerbahçe tarafında. Anadolu Efes tarafında da Micic'in sakatlığı çok belirleyecek bu seriyi. Yani Efes'in katılmıyorum Selahattin Bey. Efes'in kaybettiği maçı gidip dönelim. Efes'te 1500 tane problem vardı. Fenerbahçe 11 dakika bir oyun oynadı. Bir daha izlerseniz sevinirim. Sezon başındaki oyundu o. 11 dakikalık bir oyun oynadı Fenerbahçe. Maçı bitirdi. Belki de sezonun en iyi oyunlarından birisiydi o. Evet, şöyle bir şey var. De Colo'yu tek başına bırakmayacaksın orada. Ben İsmet'in X faktörü olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'de. İsmet'in performansı önemli yani. Sadece İsmet'le de kalmaz ama. Şehmuz da... Ya Şehmuz'un şutları zaten hep sıkıntılıydı. Şehmuz'u oradan vurmak doğru değil. Tempo artacağı zaman at Şehmuz'u oyuna. Beşiktaş'ta analiz videosu da koymuştum bunu. Rebound'unu alır. Driblingle bir geçer ki sahayı 2,5-3 saniye bitirir. Faul problemine sokacaksın yani. Dar rotasyonla oynamak isteyen bir takım Anadolu Efes'i yapacağın en güzel iş faul problemine sokmak. Faul problemini yapabilmen için Anadolu Efes'te Anadolu Efes'in geçiş oyunları problemi vardır. Kolay dönemez. Real Madrid bunu kullanmak isterdi hep. Ya onu kullanacaksın ya da yarı saha basketbol oynuyorsan çembere gidişleri zorlayacaksın. Ama bunu yapabilmen için, o daralan savunmayı açabilmen için o dış şutu bulman lazım. Bunların hepsi birbirine bağlı. De Colo o faul alır. Ama De Colo'nun o penetre alanını yakalayabilmesi için cross pas attığında Devin Booker'ın o şutu kaçırmaması lazım. 4 numara oynadığı için, dibe gönderildiği için. Veya ondan bir hücum önce sıralı perdelerden çıkıp şutunu bulan Melih Mahmutoğlu'nun 2'de 0'la başlamaması lazım. En kötü 2'de 1'le başlaması lazım. Öbür türlü rakiplerin herkesi Darüşşafaka hemen yaptı bunu. Alanı daralttı. Gel baba beni delebiliyorsan del dedi. Fenerbahçe ne zaman yüzdeli atmaya başladı, seriyi kırdı gitti. Atamasaydı kafa kafaya giden bir seri görüyorduk orada da. Bu yine aynısı olacaktır artık. Transfer piyasası ile ilgili basketbol haber bülteni yayınladım bugün. Hani çok bir şey karışmadı aslında. Yani Bunların hepsi şu an bir isim olarak çıkıyor. Jordan, Fenerbahçe'den devam edeyim ya Anadolu Efes'ten. Jordan Mickey'ler, Zizic'ler, Okobo'lar, Naz Mitrou'dan. Bu arada ben Naz Mitrou'yu iyi tanıyorum. Çünkü İtalya Ligi'ni yayınları düzgün, yani tamamını takip eden izleyiciler bilirler. Sene Aralık ayı gibi İtalya Ligi'ni de izlemeye başladım. 5-6 tane guard için izlediğimi söylemiştim. Her maçı değil, o oyuncuları izliyordum. Naz Mitrou da onlardan birisi. Bu arada Naz Mitrou-Long'un adı ilk defa bu sene Fenerbahçe'yle geçmiyor. Geçen sezon da Fenerbahçe yönelildi. Çembere gitmesi etkili bir oyuncudur. Çok çembere gider. Fazlasıyla çembere gider. Yani bir Larkin Fuleli değildir ama ya benzeyen oyuncu Nate Wolters tarzında bir oyuncu. Nate Wolters'a çok fazla benzetilir. Yer yer fiziğinden dolayı Wade Baldwin'e de benzetebilirsiniz ama Wade Baldwin'in en önemli özelliği Euroleague'in en iyi pull-up'çısıdır. Ve orta mesafe pull-up'larını dirseklerden çok fazla atar. Naz Mitrou onu çok tercih eden bir oyuncu değil. Naz Mitrou daha çok dribbling üstü şutlarda çok etkilidir dışarıda, yayın gerisinde. İyi bir pick and roll oyuncusudur. Pick and roll'leri sonuna kadar oynar. Perdeyi aldığı uzundan yaldır yaldır gitmez kafasını gömüp. Görerek oynar. Artılarından birisi bu. Ben biraz şey transferi gibi olur mu bilmiyorum bu arada. Menajer önermesi de olabilir. Brescia'da oynuyor. Biraz Dyshawn Pierre var. Yani ben aynı noktadayım. Dyshawn Pierre'i 350 bin dolara getirdiler ilk sene. Yine aynı yaşta geldi. Naz Mitrou ile olan yaşıyla gelmişti. O paraya gelecekse bence tamam. Alternatif olarak kadroda dursun. Ama yok gelsin bizim ana gardımızla, ana gardlardan birisi olsun diye alıyorsa yönetim, Wade Baldwin boşta. En azından Wade Baldwin'in ne yapacağını biliyorsun ya. Bu seviyede ne yaptığını da gördün. Öbürü daha kumar olur. Ama söyleyeyim, ben radarıma takılıp maçtan özel takip ettiğim bir oyuncu Naz Mitrou-Long. Gelirse analiz videosunda bayağı ekmek var. Yani keyif alacağınızı düşündüğüm bir analiz videosu olur o. Hakimim oyuncuya iyi bir şekilde ama dedikodu şu an o. Ondan daha iyi bir iki Amerikalı daha var da onun daha radarı var bu arada. Yabancı, daha tam Amerikalı demeyeyim. Guardlar var İtalya Ligi'nde. Onlar daha radara girmedi üst taraftan. Onların bir sezonu falan daha var. Eğer böyle çok oyuncu merak olan izleyiciler varsa Polonya Ligi'ni de öneririm. Polonya Ligi basamak ligdir. İlk basamak ligi Polonya'dır ağırlıklı. Oradan çok Amerikalı çıkar. Ha şunu da söyleyeyim. Yani Naz Mitrou-Long'a gidiyorsan Caleb Homesley orada duruyor. Zalgiris ilgileniyordu. Homesley'i al. 1-2-3 oynar. Yüksek guard. Satoransky hamlesi yapan Barcelona'ya karşı elinde bir kozun da olur. Wade Baldwin herkes için konuşulur şu an. Çünkü herkesin masasında vardır. Ligde Euroleague'in normal sezonun bitiriş sırasına bakın. İlk 10'daki takımlar kimse hepsinin masasında duruyordur Wade Baldwin. Baskonya'dan ayrıldığı için Baskonya'da değildir belki. Bilmiyorum. Vallahi Veseli'yi bırak Milutinov al diyorsunuz da Veseli'ye müzmin sakatlar Milutinovic diyenler Milutinovic'in övgü dolu sözlerle bahsediyorlar. Milutinov, yani Veseli'nin müzmin sakat olduğu yerde Milutinov kötürüm falandır yani. Ben çok beğendim oyuncu bu arada Milutinov benim ama son iki sezonu Gökhan Zan cam adam gibi geçti. O yüzden bilmiyorum. Yani şu an bunların hepsi iddia. Ben Ali Koç'un anladığım kadarıyla tamamını izlemedim. Sadece basketbol kısmını izledim açıklamalarının. 1-2 hafta içerisinde bir haber vermiş. Normal. Geçen sezonda Uğur Ozan Sulak Anadolu Efes'ten 47'inde Fenerbahçe. Maç bitip 1 dakika sonra Polonara'yı paylaşmıştı.
Yani öyle bir yine vahim bir skor olursa hemen servis edilir bir haber. Ama transferler o dönem açıklanır. Onu belirteyim. Elie Okobo'yu alıyorsam, ben Fenerbahçe yöneticisi olsam, şu an boşta olan, geçen sezon 2 hafta istenilen, Euroleague'in tamamını düşündüğümüzde en az 4 ayı çok iyi performans vermiş olan, savunmada kısaya baskı yapıp topa yön vericiliği de iyi, dış şutu da kuvvetli, delebilen, solak Chris Jones'u da alırım. Zalgiris ilgileniyor. Zalgiris'in de geçen oyuncu isimleri çok acayip. Okobo'yu alıyorsan hiç bozma, Metin Zeki gibi düşün. Chris Jones'u al. Tutmuş ikiliyi al. Oranın sıkıntısı, Asvel'in sıkıntısı 4 numara gelen Antetokounmpo 4 numara katkısını tam Osetkowski'den alamadıkları için zamanında Antetokounmpo'yu kullandılar. Sonra 5'e kaydırdılar. 3 ve 4 numaradan istedikleri katkıyı alamadılar. Sen de orayı kuvvetlendiriyorsun. Hiç bozma. Chris Jones'la Elie Okobo, hani amiyane tabir, kusura bakmayın böyle kullanacağım ama en az 2,5-3 ay ligin içinden geçtiler. Bu oyuncuların sıkıntısı finali yapamamak. Oraya yardımcı oyuncu alacaksın. Onların rotasyonu çok dardı. Yani Chris Jones'u dinlendirmeye Strazel falan giriyordu. Marcus Knight'la oynadılar sezonun sonunu. Backup'larını kuvvetlendir. Bu iki oyuncu ligde acayip bir performans verdiler. Hiç riske girme. Madem bütçem çok yok, underdog'dan halledeyim deniliyorsa tutabilecek bir ikili. Ben çok Chris Jones'cu değildim. Geçen sezon gelseydi eleştirirdim hatta. Onu belirteyim. Ama şunu gösterdi ki yıldızların arkasında backup'ta organizatör rolünü Maccabi'de yaptı. Sadece oyuna yön vermek için girdiğinde yardımcı rolde girdiğinde görevini yaptı. Bir de üstüne bu sezon Asvel'de işin skor kısmını ve liderlik kısmını da aldı. Bence başarılı. Yani ikili kombinler çok önemli basketbolda. İkili, üçlü, doğru iskelet. Calathes, Pierre Henry. Çok gereksiz bir ikili. Çok gereksiz. Yani bir numarayı kapatıyorsun. Bir numarada sadece organizasyon bırakıyorsun. Basketbol oraya gitmedi. Bir tanesini tutabilirsin kadronda ama ikisini tutamazsın. Moneke'nin adı valla her yerde çıkmaya başladı. Zalgiris'le çıkıyor. Oraya buraya. Bak yine söylüyorum. <laughs> Yani Dwayne Bacon'a falan gidiyor Anadolu Efes. Fenerbahçe Beko acayip acayip. Abi çekin alın şu. Ben çok net söylüyorum. Itoudis Moneke'den yeni bir Clyburn çıkarır. O kadar ne söylüyorum. O çocuğun oyun gelişimi daha sürecek. Daha tamamına ulaşmadı. Yani 3,5 numara bence. 3'te de kullanıyor. Savunma katkısı, enerjisi falan çıkarır. Bir Clyburn çıkarır. Bu oyuncuyu kaçıran çok şey kaçıracak diye düşünüyorum ben. İyi bir takımda çok iyi performans verecek. Bir de Caleb Homesley'i çok beğeniyorum. Hani ana oyuncum yapmam Homesley'i ama 4-5 kişilik kısa rotasyonunda net koyarım. 1-2-3 hepsini oynuyor. Hepsini. Bu arada şunu da yayının sonunda artık kapatırken söyleyeyim. Dün Fenerbahçe Beko şeyinde Space odasında dinlerken duymuştum. Itoudis menajer şirketi falan. Biraz araştırdım. Itoudis menajer şirketi Network International menajer şirketi. Hatırlıyor musunuz? 10 gün önce burada bir haber yazmıştık sizinle. Bir oyuncu. Aleric Freeman. Aleric Freeman o menajer şirketin oyuncusu. Bu bir ayıp değildir bu arada.
Basketbol olan bir şeydir bu. Bağlı bulunduğu menajer şirketin oyuncu getirirsin koç olarak. Allerik Freeman Fenerbahçe'yi o gün hayali olarak yazdığımız haber. Burada poposundan haber uyduranları eleştirdiğimiz haber gerçek olursa da şaşırmam, onu da belirteyim. Bu iş para işidir çünkü. Nigel Hayes olursa da şaşırmam. Yani bir gün Fenerbahçe'de uyandık. Adı hiç geçmiyor Fenerbahçe'de şu an. Nigel Hayes Davis Fenerbahçe Beko'da diye bir haber görürsen de şaşırmam. Onu da belirteyim. Yani Tonye Jekiri falan gelmez. Menajer şirketin bazı oyuncularından bahsediyorum. Tonye Jekiri falan istemez Itoudis. Ancak Nigel Hayes sevdiği tarzda bir oyuncu. Allerik Freeman zaten CSKA'yı aldırmıştı. Gelirse şaşırmam. Ben beğeniyorum Nigel Hayes. Nigel Hayes gelsin. Fenerbahçe Beko için olur, Anadolu Efes için olur Nigel Hayes. 3-4 oynuyor. Şu an 3-4 oynayan 3.5 numaralar çok kıymetlidir. Onu bilin. Fontecchio'nun bir sezon, iki sezon daha kontratı var diye biliyorum. Buyout ödemesi zorunda. Öderler mi Efes bilmiyorum. Orada farklı bir şeye gitti. Clyburn üstü Dwayne Bacon. Hani Kaan Kural abinin bir tane tweet'i var ya, kalktı vallahi ne diyeyim helal olsun diye. Vallahi o kıvamda transfer listesi var <laughs> Anadolu Efes'in. Öyle ilerliyorlar, bakalım göreceğiz. Beratcan, Itoudis sizce Polonara'yı gönderir mi yoksa efektif mi kullanır? Hiçbir fikrim yok. Çünkü Itoudis'in sevdiği 4 numara tarzında içeri penetre eden 4 ister. Sadece şut atan değil, spacing yapan değil, topa yön veren de 4 ister. Polonara o işi yapar. Analiz videosunda göstermiştim ama bir Shengelia gibi yapamaz. Çok emin değilim. Biraz görmek lazım orada. Jordan Mickey de isteniyorsa Jordan Mickey'nin bir şartı vardı Zenit'e giderken. Sadece 4 oynamak istiyorum diye. Tabii Xavi Baba orada arada hücum set planında değişiklikler yapıp onu 5 gibi de gösteriyordu. Kendi istediğini alıyordu. Onu biraz görmek lazım ya. Ama inatla söylüyorum. Moneke'yi bilmiyorum, menajer şirketine bakacağım yayın bitince. Yani saçma sapan bir menajer şirketi mi yoksa şeyin falan mı? Mişko'nun mu kimin? Hani bu kadar, yani bu kadar kulübün içinde olan kişiler mi yoksa uzaktan menajer şirketi mi? Ona da bakacağım. Bir dahaki yayında söylerim. Itoudis'in çok seveceği tarzda bir oyuncu. Şöyle konuşmadığım bir şey yok sanırım. Yani iddialar var. Mike Tobey Valencia, Mike Tobey ile yolları ayırıyor. Labi Sirelli de yolları ayırıyor. Mike Tobey sakatlandıktan sonra fiziki düşüşü var sevgili dostlar. Hani biraz onu da görmek lazım. Oranın sağlık ekibinin notları orada önemli olur. Ama Mike Tobey Mike Tobey'dir. Mike Tobey'nin iki oyun oynadığını da gördük. Pota alt dominasyonu yaptığını da gördük. Sonra geçtiğimiz yaz milli takımda Doncic'i nasıl oynattığını da gördük Prepeliç'le birlikte. Farklı tipte oyunları da var. Mike Tobey kumaşı sağlam bir oyuncu ama görmek lazım. Katkılarınız için teşekkür ederim. Çıkarken videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da yani bize yapacağınız, benim sizden tek istediğim katkı. Hani yayın için teşekkür ederim. Bir şeyler gönderiyorsunuz, katıl üyesi oluyorsunuz. Onlar paralı kısım ama ücretsiz kısım. Bana abone olmanız yeterli. Onu belirteyim. Abone olursanız ben o işi geliştiririm. Hiç merak etmeyin. Salı günü görüşmek üzere.